Gövdenin yeşil olması kaydıyla pavlonya dallarından teknik kesim yapılmış fidanlardan veya sürgünlerin ihtiyaç dışı olanlarını bu şekilde dere kumuna yerleştirip nemli tutmak kaydıyla köklendirme elde edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi işleme tabi tutulan iki parçamız köklenmiş vaziyette. Kabın içerisindeki su sizi yanıltmasın. Çıkartırken köklere zarar gelmemesi için yumuşatılma adına yapılan bir e, yoğun su diyelim. Elde etmiş olduğumuz bu şekildeki köklenmelerde fazlalık kısımları kesip çıkartmak ve yeniden toprakla buluşturmak şartıyla güzel fidanlar elde edebiliyoruz. En iyi zaman Nisan başı uyanış zamanıdır. Hayırlı olsun.